Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kuzen bir arada kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kanal açtık. Ve arkadaşlar kuzenim Nilda ile birlikte kanal açtık. Zaten beni biliyorsunuz, Ölümüne Oynarız kanalından.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuza geçelim ve bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu video yarına 22 Mart'a kadar 5 like alamazsa, tam 10 de 10 like alırsa karakter çıkarma taktiğini gösteriyoruz.
10 like 10. Arkadaşlar niye 10 like dedik? Çünkü bu ilk videomuz. Aslında kanal tanıtımı yapmadık çünkü zaten Bartu'yu biliyorsunuz. Ölümde oynarızdan.
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Kolay gelsin, hadi bakalım başlayalım hadi.
Piper alacağım.
Oğlum ben Piper.
Hayır, ben Piper.
Tamam hadi. Nasıl Grace Fine.
Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Okey, burada maç çekiyor.
Bombacı mulayim. Allah.
Alıyor musun orada?
Öldük lan. Öldük öldük.
Alabiliyor musun?
Lan boya vur, boya boya.
Vuramam, sıkıştım.
Dur oraya girme araya. Heh. Gir oraya, gir sen, gir gir gir. Şimdi aynen oradan git aynen.
Ben kaçacağım buradan.
Oh, aldık aldık.
Evet, kaç kaç kaç.
Sal bende.
Kaçma kaçma burada. <laughs> Ay arkadaşlar bu arada Jack miydi? Jack'ti değil mi?
Jackie
Ha, Jack'i
geldi.
yeni bir karakter. Çünkü yeni güncellendi bu arada arkadaşlar Brawl Stars.
Ve Jackie'yi aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, güncellendiği için çok iyi oynuyoruz bu arada. Güncellendiği için yeni bir karakter gelmiş ve Jackie de çok güzel bir karakter. Gerçekten yani onu çıkarmaya çalışın lütfen yani.
Süper Ender.
Nerede var? Görüyor musun?
Bir de bir mağaradalardır. Sen full burada yoklar, temiz. Bura temiz. Orada mı? Yok. Aha şunu alıyorum ben.
Ya bak öleceksin.
Ölmem.
Burada burada burada.
Dur dur dur, ölme be. Lan bir ölme.
Ne yaptım? Ne yaptım? <gasps> Ne yaptım?
Tamam bende bunlar noob.
Ne yaptım?
Bunlar noob, sıkıntı yok ki.
Ben sonra kendin ölürsün, rezil olursun.
Gel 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 gel. Gel koçlarım.
Tam 5-4 saniye bekliyoruz.
Tamam bunlar noob da. Hı. Alırız, sıkıntı yok.
Ben uzaktan vuruyorum, sen git yakına.
Tamam sen uzağa git. Uzağa vur, uzağa vur, vur uzağa.
Ay ben niye vuramıyorum?
Ben gidiyorum, Mike'a gidiyorum ben.
Tamam, vurmaya geçiyorum.
Sen vur, Nita bizde, Nita bizde. İşte bu.
Evet arkadaşlar birinci olduk ve 10 yükledim
9 kupayla.
My day. The auto is my day. Bu arada 3 dakika sürdü maçı bitirmemiz. 2 dakika sürdü maçı bitirmemiz. Aynen. Ah. Evet arkadaşlar, o zaman geçen ben karakter seçeceğim.
Arkadaşlar bu arada ben 6475 kupayım. Ve sadece 5 ayda oldum.
Aynen 5 ayda. 7169 kupada benim ama hayır yo 7169 değil. 7193 kupayım.
69. Ama
Orayı sayıyoruz orayı. Da.
şimdiki kupam. O zaman ben de kendimi saysam. Kaç kupayım?
6475.
Zaten 75.
<laughs> Bu arada hasta arkadaşlar Nida biraz.
Evet.
Mike.
Dynamite.
Var mı lan Barley'i 9 rütbe olan? Var ben. <laughs> 9 rütbe değil. Benimki 13 rütbe 12 miydi neydi? Aman.
Ay yanlışlıkla vurdum.
Şu mağaraya gidiyorum ben.
Oraları iyi kolla.
Sen şunu al da gel. Ben vuruyorum.
Her an birisi çıkabilir. Aldım zaten.
Gel bana şimdi benim.
Rosa geliyor.
Bana gel bana.
Rosa'ya vuruyorum ben.
Ha benim yanıma gel. Senin hırsın yüzünden bir gel.
Yani ben çok hızlıyım. Rosa gitti. Hızlı Ay ay ay.
Jackie. Aha Jackie seni aldı.
Sen kaç bence onlar seni almadan.
Jackie senin içinden geçti.
Geçer tabii, çok iyi karakter. Jack seni geçmeden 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 kaç.
Benim de geçti.
Arkadaşlar Jacky çok iyi karakter. Vallahi bak tepemi tasarrufu ötüyor. 3 4 7. Gıcık 3 4 7.
Ben de eksi 4.
Ay delireceğim.
Tamam artı 5 aldık. <laughs>
Artık 5 ne alaka?
9'dan 4 çıktı. 5 kupa.
Ha onu diyorsun. Ne alsam?
Ne alacağım? Sürpriz bir karakter alacağım.
B alayım mı B?
Bence Colt alıyorum.
B, B, A, B.
B ama sen yüksek canlı. Şele.
Darling.
Şele. Arkadaşlar Colt'um 8 seviye.
Yeni denemeye girdim.
Maxlanmaya hazır.
Şu denemeye artı koymasalardı keşke. Arkadaşlar şöyle aldım.
Şali. 21 rütbe Şali.
Şöyle. <laughs> Evet geçelim. Arkadaşlar bu arada herkesin şeylisi niyeyse max falan oluyor. 21 rütbe, 20 rütbe falan oluyor.
Shelly çok güzel bir karakter bence.
Evet ama ben çok fazla şeyle oynamıyorum çünkü çok eksi yiyorum. Yani yenilirsem
Böyle ben 15 rütbeleri sevmiyorum. Yapıyorum da eksi 4 falan yaz. Çok fazla bana göre.
aynen. Mesela benim Carl'ım 18 rütbe falan herhalde.
Elf peni, elf peni, elf peni. Elf peni var. Şurada. Aha Frank.
Frank'i alabilirsin ya. Kolay alırlar.
Oluruz. Oha.
Aldılar.
İkisi de öldü. Leon sana onlar kalmayacak koçum. Nilda al onu.
Aa, nerede?
Nilda.
Evet çok iyi.
Oo aldık. Al onu da, onu alırsın.
Ay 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 ay.
Alırsan adamsın.
Aa.
Ama 0.
Kaç aldı? +1.
Lan! Ben de artı bir istiyorum. Hadi o zaman bir savaş topu oynayalım.
Aynen.
O zaman
Savaş topu. Yani.
ben o zaman Bibi alıyorum.
Daryl seçiyorum.
Ben Daryl. Daryl.
Hayır ben Daryl seçiyorum.
Hayır Daryl. Ben Daryl'ı acayip güzel oynuyorum. Benim bir de 19 rütbe. 7 seviye.
Tamam ben de Bibi'yi.
Seninki 5 seviye.
Benim de Bibim 4 seviye ama 18 rütbeyim canım.
Tamam. Ya Bibi ne olsun?
Ezik oh.
Senin Daryl'in kaç?
<coughs> Bilmiyorum bakmadım.
16.
Ay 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 Tara ile Cino var. Niye şu sıralar?
Nilda sana pas vereceğim. Önüme geç. Önüme geç.
Verme bana vallahi geberirim ben bunları şeyinizi.
Önüme geç. Geç tam. Verdim. Verdim. Geç.
Anam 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 anam. Ay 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 ne yapıyorsunuz ya?
Oha seni çekti adam ha.
Çeker tabii. Mumlar yapıyor.
Dur.
<coughs> Birbirinin ultisi şunların şeyini şey yapamıyor ki.
Önüme geç. Geç.
Sen şuradan görüşürüz diyelim sana.
Sen helal. Sen önüme geç, ben sana ultimle pas vereceğim.
Hayır dur verme daha.
Senin.
Tamam gel.
Biba. Allah. Lan tam vuracaktım. Vurdum da zaten. Tara'ya git. Tera'ya git.
Gel lan. Gel hadi.
Abo. Heh. Gel bana.
Ay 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 ay.
Vurma kale. Heh.
Ay.
Ver.
Ben neyse birisini öldürürken bir adet fazla vuruyorum.
Lan.
Ay tam ulti vuruyordum var ya.
Dur lan dur. Allah.
Bartu iyi dayanın birazcık.
Lan Nilda. Tut.
Tak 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 tak.
Tut ver bana. Hah. Dur şimdi.
Gel lan hadi. Gel hadi.
Hayır ya. Cine vur.
Kapıyı da kapatalım.
Vur Cine helal. Ben de Mortis'i aldım.
Ay ay.
Sal tamam sal bizde. Gel Tara Tara gel.
Ya Tara'yı boş ver, Cini'yi öldür.
Öldük mü? Neyi?
Cini.
Cini değil cin.
Cin, ben ona Cini diyorum. <laughs> Ya.
İyi ne? Oradaki iyi. Dur şu benim ultimin dolmasını bekle. Jesse, Jesse. Dur ultim dolsun. Biraz oyalanalım.
Ultim. Vallahi benim burada doluyor.
Ultim dolunca çok güzel bir şey yapacağım diyecektim.
Ay.
Yalan oldu o.
Telefon nasıl oldu?
Anam! Nida! Nida! Vur! Lan! O taret! Taret!
Orada Wi-Fi çıkmamıştı. Çok çıkmamış ya. Çekmemişti. Diyeceğim çıkmamıştı.
Hadi!
Hadi bunu yapabiliriz. Şu an hadi belki öldük yani.
Ben de Mortis'i alacaktım. Aldım. Gel bana! Hayır ya, cin çekiyor.
Hayır ya. İki tane çekmeli olduğu için orada.
Hadi vur.
Ulti olsa vuracağım.
Bu maçı bitirmeden.
Bartu niye topu ola?
Hayır. Ya ama
Bak -5 falan yemiş olabilirim.
ben -5 yedim.
4 yedim. Şu Jesse'de hata var.
Hadi o zaman. Verdim tekrar hazır. Arkadaşlar bir galibiyeti alalım artık.
Ben ne dedim? Ben Daryl'la oynayacağım kardeşim.
Hayır ben oynayacağım.
Ayşegül denemeye gidiyorum.
Hadi ben Daryl aldım.
Ben Daryl'la oynayacağım.
Oğlum seninki 7.
Sen tara al, tara.
Ha. Aa!
Tara ne güzel çekiyor. Ben niye tara almıyorsun? Tara al.
Aldım işte.
Aldın mı? Göremiyorum ben. Hadi başlayalım.
Oo, yendik.
Karşıda Barley, Rico falan var. Bir de B var.
Bende Tera var, Tera.
Biz yendik ya. Tara, Daryl ve Brock.
Yendik 90.
Yeneriz. Yeneriz.
Brock topu bana atsa yeneceğiz. Nilda o topu al bana at.
Hani bu ay ay bana çekiyor. Çekiyor.
Wafi.
Bas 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 bas.
Gel bana gel bana gel direkt. Sal.
Tam Bartu Brock'tu.
Gel bana gel bana gel.
Soru yok. Atın.
Gel.
Atmıyor ki beyin. Tamam.
Ah, atamadık. Oh, B'yi öldü. B'yi çok sıkıntıydı. Tam Brock B'yi de aldı herhalde. Ay Rico pardon.
Hadi vur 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 vur. Ay,
Gel bana. Ha. Şu topu şuraya attım. Tamam. Sen de al onlara. Ha.
ay.
Tamam bizde bizde bizde. Brock ultiyi attığımız sağ. Tamam çok iyi. Nilda topu en uzak yere at. At.
Oynayacağız öyle.
Heh.
Oha nereye attım?
Lan nereye atıyorsun?
Ya yanlışlıkla.
Dur ultim de olacak. Sıkıntı yok. Sıkıntı etme.
Tam
Tamam. Bizde top şu an. Sakin relax.
sakin sakin sakin.
Of.
Öldü ya.
Gitmeden önce bir tane vurması iyi oldu.
Hayır.
Hoppa.
Ya Barbie çekmiyor ki, yerimde duramıyorum.
Aldım. Tuttum. Sen bir şöyle bir gel. Seni bir şöyle alın lan şunu.
Brock onu alır oradan.
Of. Lan. Nilda dal dal dal.
Ya Wi-Fi lütfen lütfen çek lütfen çek lütfen. Hayır.
Vur sen vur topa. Tamam tamam bizde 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 bizde.
Wi-Fi çekmiyor. Benim suçum değil. Oha.
Çabuk koş. Koş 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 koş.
Sen koş koş.
Arkamdan gel gel arkamdan.
Gelmeye çalışıyorum. Ay.
Ah.
Hadi git oraya. Git. Git. Ya şimdi mi gittin?
Hayır.
Allah aşkına şimdi mi gittin? Wi-Fi çekmiyor yani.
Hayır Nilda.
Savaşta oynamıyorum ya.
Of. Tara.
Ya Wi-Fi çekmiyor ki.
Hadi Nilda vur be.
Olmaz kardeşim oley.
Evet arkadaşlar biraz stresliyiz. O yüzden iyi oynayamadım.
Evet ya çok kötüyüm.
Videomuza kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.